Şimdi öncelikle sizi bir tanıyalım biz.
Merhaba, Gül Türköz ben. Arya Ofis Şirketler Grubu'nun yönetim kurulu üyesiyim.
Arya Ofis Şirketler Grubu ne işle uğraşır? Yani neler yapar?
Arya Ofis sanal ofis hizmeti vermekte. Yasal adres ve hazır ofis sisteminde çalışmaktayız. Bunun dışında ek şirketlerimiz de var tabii ki.
Peki sanal ofis tercih edilen bir sektör mü?
Yani Covid'le beraber müthiş. Çünkü insanlar artık bir şirket kurmak için herhangi bir yer kiralayıp oranın genel giderleri, mobilyası ya da kira giderlerinin olmasına gerek duymadan bizle artık sözleşme yapıp şirket adresini bize kurabiliyor.
Peki sanal ofisin avantajları var mı?
Tabii ki bütçe açısından baktığınız zaman müthiş bir avantajı var. Atıyorum bir yer kiralasanız minimumda 5000 TL'ye, yani giriş katı yerler bile 5000 TL iken bizim lokasyonlarımız çok merkezi ve A++ yerlerde. Biz de sözleşme yaparsınız. Elektrik, su, doğalgaz gideriniz olmaz. Eleman masrafını, sigortası hiçbir şey olmaz. Hepsini biz kendimiz karşılarız. Bunu da kira ödeyeceğiniz fiyatın yarısını fiyatlarla bizden alabiliyorsunuz.
Peki o zaman şunu diyebilir miyiz yani? Sanal ofise toplantıdan toplantıya gelip aslında birçok şeyden tasarruf sağlayabilecek artık şirket sahipleri.
Kesinlikle öyle. Atıyorum bunu sadece Türkiye'de değil dünyada da yapıyoruz. Dünyada 47 ülkede var Arya Ofis. Atıyorum siz deseniz ki Dubai'de biz toplantı yapacağız. Biz size bunu organize edebilecek güçteyiz.
Yani şöyle örnek veriyorum, ben Nişantaşı'ndan kiraladım bunu ama önümüzdeki hafta Dubai'de var. Bu geçerli mi?
Siz bana saat ve zaman söyledikten hemen sonrasında ben organizasyonu yapıyorum. Hatta isterseniz sizi havaalanından bile aldırabiliyoruz.
Şehir, ülke fark etmeksizin bu hizmeti müşterilerinize sunuyorsunuz.
Fark etmiyor.
Peki müşterileriniz size nasıl ulaşacak?
Aynen öyle. Biz sosyal medyada varız. İlanlarımız var. Artı Google'da varız. Sanal ofis yazdığınız zaman zaten Arya Ofis artık kırmızı şapkalı. Yani en üstte görebilirsiniz bizi. Size arkadaşlarım çok hızlı bir şekilde dönüş yapıp yardımcı olacaktır.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Bir kadın girişimci olarak bu sektörün tam olarak neresindesiniz?
Bir kadın girişimci olarak aslında bizim kampanyalarımız genelde kadınlara. Hatta son, ben Hatay Antakyalıyım. Son kampanyamızda depremzedelere oldu. Depremzedelere bir yıl boyunca kesinlikle hiçbir ücret almadan şirket adreslerini taşınmaları için bir kampanya yaptık. Artı hazır ofiste de mesela şu an herkes iş yerini kaybetti biliyorsunuz 11 ilde. Hazır ofiste de gelip toplantılarını yapabilirler. Hiçbir maddi beklentimiz olmadan onları kucaklıyoruz şu an. Tabii bir kadın girişimci olarak sordunuz bana. Kadın girişimci olarak ben hep şey diye düşünüyorum. Yani benim şirketler grubumda sadece sanal ofis, hazır ofis yok. Beauty'miz var, dış ticaretimiz var. Ya istihdamı çok seviyorum. Çünkü bir kadına ya da bir erkeğe bir iş verdiğiniz zaman bir çocuğa dokunuyorsunuz. Bir çocuğun yolunu, eğitimini, bir şeyini açmış oluyorsunuz. Benim için bu yeterince güzel.
Sayın Türköz, teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, çok mersi.